Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli kardeşlerim, Allahu Teala bizi gece ve gündüz korumaktadır. Şimdi Allahu Teala bu gerçeği Kur'an-ı Kerim'de şu ayeti kerimede bizlere dile getirmektedir. Men yeklaukum bil-leyli ve'n-nehar. Allahu Teala diyor. Yeklaukum yani koruyor. Kim sizi gece ve gündüz koruyor? Yaşadığımız dünya içerisinde her türlü tehlikeli unsurlar bulunmaktadır. Bunlardan birisi cinler. Cinler Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin haber verdiğine göre üç çeşit cin vardır. Bir çeşit cin kanatları var, bunlar uçarlar. Ve düşün, bu uçan cinlerden seni Allah'tan başka kim koruyabilir? İkinci çeşit cin, bunlar köpek, kedi, yılan ve bazı haşerelerin kılığında girip insanlara yeri geldiği zaman bunların zarar veriyor, çarpıyor, e, türlü türlü e, eziyetler ediyor. E, bu cinlerden yine seni kim koruyor? Allahu Teala koruyor. Nasıl koruyacak onu da izah edeceğiz. Üçüncü çeşit cin, bunlar da insanlar gibi bir yerde konaklarlar. Sonra oraya bir müddet sonra nasıl e, uygun geliyorsa oradan kalkarlar, başka bir yerde ikamet ederler. Onun için Allahu Teala bizleri bu gibi etmenlerden korumak için bizlere önce Allah'a kul olmamız lazım. Çünkü Allah'a kul olan kimsenin Allah'ın koruması altındadır. Onun için sen sabah namazını kıldığın zaman, özellikle cemaatle kıldığın zaman, camide kıldığın zaman o günü sen Allahu Teala'nın zimmetinde oluyorsun. Allahu Teala'nın koruması altında oluyorsun. Onun için ibadet yapmayanların hali şaştır. Yani nasıl şaştır? Hem dünya hem de ahirette durumları e, vahimdir. Çünkü dünyada her an cin zararlarıyla karşı karşıya gelir ve cinler ona zarar verir. Cinler onu çarpar, cinler, cinler ona işkence yapar. Onun için Allah'ın koruması altında olmayanların her türlü belaya duçar olabileceğini düşünmelidirler. Dolayısıyla bu cinlerden korunmak için sürekli hem sabah hem de akşam zikirlerini yapmamız lazım. Bu zikirler bilmek için herkesin cep telefonu vardır. Sabah ezkarı ve akşam ezkarı adı altında bunu bir Google'a yazdınız mı önünüze çıkar. Ben uzun uzun bunu söylemeyeceğim. Bunu mesela Bismillahirrahmanirrahim la yadurru ma'a ismi şey'un ve fis-sema bu bir. Allahümme ente rabbi la ilahe illa ente halaktani ve ana abduk ve ana ala ahdike ve vaadike ve istata'at a'udhu bike min şerri ma sana'at sonuna kadar ve buna benzer bunlar hem akşam hem de sabah. Sabah deyince Bismillah Allahümme bike asbahna ve bike emseyna ve bike nahya ve bike nemutu ve ileykel nuşur gibi zikirler de bunlar yine sabah ve akşam okunması gereken zikirler. Beş vakit namazına riayet edeceksin. Çünkü beş vakit namazına riayet etmediğin zaman o zaman Allahu Teala'nın korumasının içerisinden, altından kalkmış olursun. Dolayısıyla kardeşlerim, bir de Allahu Teala senin, sen ona kul olduğun zaman senin işlerini ayarlar. Senin işlerini tedbir eder. Şimdi bir bakıyoruz. Mesela diyor, diyor bugün kıl payı trafik kazasından kurtuldu. Ya sen mi kurtuldun? Allah kurtardı seni. Allahu Teala istedi. Şöyle insan düşünüyor. Yani onu daha önce düşünmeye kalkışsa onu yapamaz. Fakat Allahu Teala öyle bir koruyor ki onu hidayet ediyor. Tam kaza yapacakken arabayı bir yere çakıyor veya arabayı bir yere e, Allahu Teala saplıyor ve o insan o şekilde bir kazadan kurtuluyor. Onun için yaptığımız şeyler bunlar tesadüf değildir. Bunlar hayal değildir. İşte seni Allahu Teala koruduysa demek Allah'ın koruması altındayız, altındasın. Fakat bir insan kendi başına bırakılacak olursa inan, inan İnsana her türlü belanın kolay bir şekilde çarpacağını. Allah-u Teala dolayısıyla bizleri gece ve gündüz koruyor. Biz yatıyoruz. Biz yatarken bizi kim koruyor? Ki insan yattığı zaman ölmüş gibidir. Ölüyor insan. Onun için uykuya küçük ölüm denilmiştir. Onun için Allah-u Teala diyor: La te'huzuhu sinetun ve la nevm. Ona ne uyku ne de bu uykuya mukaddime olan tam esneme gibi hallerin tam Allah-u Teala almayacak. Huvel hayyul kayyum. O haydır, o kaimdir. Yani Allah-u Teala bu ayeti kerimede diyor ki ey kullarım, yatın ve mutmain bir şekilde yatın. Sizleri gündüzleyin koruduğum gibi geceleyin de koruyacak yine benim. Düşün, şeytanlar var. O şeytanlardan bizi kim koruyor? Allah koruyor. Onun için bazıları Allah'a e, karşı bir set çekmiş, Allah'ın ibadetini yapmıyor. Ve maalesef işleri bir yerde sürekli patlak veriyor. Patlak vermesi de bir yandan yine iyidir. O musibettir. Belki o kul Allah'a döner. Ama birisi eğer masiyet üzerine kendisine bir sürü hayırlar geliyorsa bilin ki Allah-u Teala bunu çetin bir şekilde alacaktır. Çünkü onun e, sonu e, iyi olmayacağının alametidir. وَيَزِيدُهُمْ ف۪ي طُغْيَانِهِمْ يَعْمَهُونَ. Onları kendi tuğyanlarında onları arttırır ta ki körelene kadar, gözleri görmeyene kadar. Dolayısıyla kardeşlerim, işte Allahu Teala'yı o şekilde bilip o şekilde ona kul olabilmek lazım ki ve sürekli hatırlayalım. Bizi koruyacak olan Allah'tır. Sakın ola ki kalpler ondan başkasına yönelmesin. Sakın ola ki sen Allah'tan başka ibadet, kulluk yapabileceğin hiçbir şey edinme. Yani seni ne şeyh korur, ne de cinlerin sultanı korur, ne de herhangi bir varlık. Seni Allah'tan başka koruyacak kimse yoktur. Onun gücü her şeye kadirdir. Onun gücü her şeyi kapsamaktadır. Onun için ondan başkasına sığınmak deliliktir, ahmaklıktır, yoldan çıkmaktır. Dolayısıyla kardeşim, Allah'tan başka Rab tanıma.
Allah'tan başka ilah tanıma. Allah'tan başka senin yardımcın yoktur. Seni kurtaracak yoktur. Ki bu dünyadayken, ahiretteyken zaten bu olay tamamıyla çıplak. Bir insan kabre konulduğu zaman o kabirde onu kurtabile, kurtarabilecek Allah'tan başka bir varlık var mı? Kesinlikle yoktur. Toprağın altındaysın. Şimdi orada Allahu Teala ister o kabri sana cennet kılar, isterse onu bir e, ateş çukuru kılar ve senin üzerine akrep, yılan ve çeşitli çeşitli yaratıkları üzerine salar ve orada sen işkence görüp durursun kıyamete kadar. Kıyamette de çetin ve elim bir azap vardır. Onun için dünyadayken şimdi hesabını yap, Allah'a dön. Çünkü mutlak bir şekilde dönüşümüz Allah'adır. Allah'tan başka bizi kurtaracak hiçbir varlık yoktur. Onun için kalpler Allah'tan başkasına yönelmesin. Aksi takdirde işler vahimdir. Allah razı olsun. Teşekkür ederim.